Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'da Pilotlar Sendikası grev kararı aldı ve yaklaşık 800 uçuş Lufthansa'da iptal edildi arkadaşlar. 800 uçuş. Bu ne demek? Bunun anlamı şu: Almanya'da havalimanlarında adeta felç durumu yaşandı. Vatandaş valiziyle kaldı, gideceği yere gidemeyenler oldu, tatile gidemeyenler oldu, iş planı bozulanlar oldu, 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 oldu. Peki, biliyorsunuz geçtiğimiz ay işçiler iş bırakmıştı. Yine onlar da maaşlarımıza zam istiyoruz diyerek Almanya havalimanlarının pek çoğunda hayat adeta bir felç hale gelmişti. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu grevler neyin habercisi? Onu anlatayım. Şimdi yeni dünya düzeni diyoruz ya, özellikle koronavirüsle beraber hayatımızda her şey değişti. Bunun adına da yeni dünya düzeni dediler. İşte evden çalışmalar arttı, vatandaşın almış olduğu maaşlar yetmedi, enflasyon arttı, gıda ürünlerinin fiyatları arttı, benzinin, elektriğin, doğalgazın her şeyin fiyatı arttı. Biz vatandaş olarak bizim yeni dünya düzenimiz bu. Hayatımızda salgınla karşılaştık, işte aşıyla karşılaştık vesaire, pek çok şeyle karşılaştık. Pek çoğumuz da ilk defa böyle bir alarm durumu yaşadı. Şimdi yani biz buna ne diyoruz? Yeni dünya düzeni diyoruz. Şimdi bu işçiler, bu pilotlar ne istiyor? Öyle ya, dertleri ne bunların? Niye iş bırakıyorlar bunlar? Bunların dertleri şu: maaş yetmiyor, bizim maaşlarımızı arttırın. Şimdi kimin haklı olduğunu daha iyi anlayacağız. Bakın, havayolu şirketleri, sadece Lufthansa değil, hepsini düşünün. Nerede yaşıyor olursanız olun. Uçak biletlerinin fiyatlarını son 3 yılda ne kadar arttırdı? Bir düşünün bakalım. Örneğin bu yıl Türkiye'ye gidenlerin sayısı neden bu kadar çok, arabayla gidenlerin sayısı? Öyle ya, niye? Çünkü uçak biletleri, bir aile düşünün, 4 kişilik bir aile 2000, 2500, 3000 euroya kadar sadece uçak biletinin parasını ödemek zorunda. Gidecek orada araba kiralayacak, onu yapacak, bunu yapacak, masraflar artacak. En önemli kalemlerden bir tanesi ulaşım masrafı haline geldiği için vatandaş ne yaptı? Sıla yoluna akın akın gitti, geliyor, hala gidiyor, geliyor vatandaş. Haklı vatandaş. Ama havayolu şirketleri ne yaptı? Fiyatları çıldırttı. Şimdi havayolunda ya da havalimanlarında bakın, diyelim ki vatandaş yer hizmetlerinde çalışıyor.
Peki siz bu vatandaşın maaşını yapmış olduğunuz bu uçak biletleri ya da diğer pek çok alandaki almış olduğunuz vergiler kadar arttırdınız mı? Bu şirketler neden vatandaşa karşı direniyorlar arkadaşlar? Niye zam yapmak istemiyor bu işçiye, pilota vesaire? Niye? Niye arkadaşlar? Sebebi şu. Bak. Koronavirüs döneminde başlayan ve özellikle de büyük şirketlerin iştahını kabartan bir durum var. Lufthansa'ya Almanya hükümeti 100 milyonlarca euro değerinde yardım yapmadı mı arkadaşlar? Yaptı. Niye yaptı? Batma, işçin çalışıyor, o olsun bu olsun diye falan. İşçiye yansıttılar mı? Hayır. Ya da yer hizmetlerinde çalışan bir kişi çalışmış olduğu şirkette vesaire gerektiği kadar zam aldı mı? Hayır. Bu şirketler, büyük şirketler bu dönemde zenginliklerine zenginlik kattılar ama işçi vesaire çalışanlar fakirleşti arkadaşlar. Almanya'da Almanya İstatistik Enstitüsü'nün yaptığı bir açıklama var. Diyor ki 2575 euro net bir eve 4 kişilik bir haneye, aileye eğer o paraya aylık girmiyorsa 2575 euro o aile fakirdir diyor. Toplam 15 milyon kişi şu anda Almanya'da fakir statüsünde. Ben söylemiyorum, bak Almanya İstatistik Enstitüsü açıkladı bunu. Şimdi bakın, havayolu direniyor. Yer hizmetleri şirketleri direniyor. İşçi perişan, işçiye maaş yetmiyor. Havalimanlarında işçi yok, yetmiyor. Bak işçi yok, yetmiyor. Vatandaş mağdur oluyor. Şirketi yönetenler, şirketin sahipleri adeta göbek atıyorlar. Ya 2 ay oldu Almanya'daki havalimanlarında kriz var. Grev var. İşte yer hizmetleri yeterli değil. Havalimanları onlar bunlar, işçi bulamıyoruz, onu yapamıyoruz. Yok Türkiye'den işçi getireceğiz. Olmadı. Bir kişi getirdik, 3 kişi getirdik. 7200 kişi getireceklerdi. 3-5 kişi getirdiler. Sorunu çözmek istemiyorlar. Bakın ben artık buna inanıyorum. Kardeşim sen yer hizmetlerinde, havada, orada, burada çalışana niye doğru düzgün para vermiyorsun? Ne oldu? 800 uçuş iptal oldu. 100 milyonlarca euro zarar oluştu. Devletin kasası yine çıkacak yine bu para, merak etmeyin. Devletin uğradığı vergi kaybı. Bu parayı kimden alacak? Yine vatandaştan alacak. Vergi olarak alacak, senden alacak, benden alacak. Çözmek istemiyorlar arkadaşlar. Bilerek ve isteyerek. İşçiler haklıdır, pilotlar haklıdır. Ama bu şirketleri yönetenler ve bu şirketlerin sahipleri haksızdır arkadaşlar.
Evet, istemiyorlar arkadaşlar. 800 uçuş iptal oldu. Bana göre bu grevi daha da uzun süre devam ettirmeleri gerekiyordu ama vatandaş yine mağdur oluyor. Maalesef böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan beni takip edenlere çok büyük bir müjde vermiştim biliyorsunuz. Neydi bu? Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız çok büyük bir fırsat. 40 yılda bir ayağınıza gelen bir fırsat. Özellikle beni izleyen hanımefendiler, doğum yapan hanımefendiler yani anneler, sizin Türkiye'de emekli olmanız artık çok kolay. Bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Peki ne yapacaksınız? Türkiye'de dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli maaşına kavuşacaksınız? Bakın. Geçtiğimiz günlerde ben İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Bak dedim, 2019 yılında bir yasa çıktı. Vatandaşların çoğu ben Türkiye'de nasıl olsa emekli olamam diye emeklilik defterini kapattı. Bu işin aslı astarı nedir? Bana bir anlat dedim. Sağ olsun kırmadı. Hatta onunla yapmış olduğum bu röportajın linki de videomuzun açıklama bölümünde. Bastığınız zaman, tıkladığınızda bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi dedi ki Fatih Bey, vatandaş ondan bundan, Ali'den, Veli'den duyduğuyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Oysa ki hayatta bir sefer olan, ömrünün sonuna kadar alacağın bir para, öldükten sonra çoluk çocuğuna, eşine kalacak olan bir para, bu kadar önemli bir konuda defter kapatılmaz. Vatandaş 3000 euro vererek de emekli olabiliyor, devlete ödüyor. 5000 euro vererek devlete emekli oluyor. 10 da var, 15 de var, 20 de var. Peki vatandaşın kendisi devlete ne kadar ödeyecek? Vatandaş biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Ali'den, Veli'den duyduğuyla nasıl olsa ben emekli olamam diye emeklilik defterini kapatmış. Herkesin emeklilikte durumu farklı. Herkes için ayrı bir çalışma yapmak gerekiyor. Biri 5000 euro ödeyerek emekli oluyor devlete, biri 10.000, biri 15.000. Ama sen hangi kategoridesin? Bak az önce ne dedim? Hanımlar, doğum yapmış olan hanımlar çok daha ucuza Türkiye'de emekli olma hakları var. 3 çocuğa kadar, evet 3 çocuğa kadar, 1, 2, 3. Türkiye'de emekli olmanız daha kolay. Geçmişte Türkiye'de ister sigortanız olsun, ister olmasın. Türkiye'ye gittiğiniz zaman bedavaya sağlıktan yararlanma imkanına kavuşuyorsunuz.
Peki ne yapacaksınız? Nasıl emekli maaşı alacaksınız? Kendiniz için, eşiniz için, geleceğe dair çoluk çocuğunuz için nasıl bir adım atacaksınız? Bakın, ekranın altında şu anda bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu WhatsApp numarası. Artı 90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattıdır. Hemen şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz ya da ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Hanımları bu sefer ihmal etmeyin. Bakın beyler, size söylüyorum. Bundan en çok ben hanımların istifade etmesini istiyorum. Hanımlar ömrünü çocuklarına verirler, eşlerine verirler. Yaş ilerler, geriye dönüp bakar, elde avuçta hiçbir şey yok, emeklilik de yoktur. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ne olacağımızı biliyor muyuz yarın? Yok, bilmiyoruz. Onun için emeklilik 40 yılda bir ayağınıza gelen bu emeklilikten istifade edin. Şimdi yazdınız bu WhatsApp hattına, diyorsunuz ki ben emeklilik danışmanlığı ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve size bir hesap numarası atacaklar. Bu hesap numarasına siz sadece 120 euro yatıracaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. 120 euro. 120 euroya siz geleceğinizi planlayacaksınız. Size bir randevu verilecek. Özgür Bey sizinle görüntülü olarak WhatsApp'tan canlı olarak konuşacak. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin tüm bilgilerinizi alacak. Sizin de emeklilikle ilgili sormak istediğiniz ne kadar soru varsa hepsini Özgür Bey'e soracaksınız. Cevaplarını alacaksınız. Özgür Bey sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınıza dair bir çalışma yapacak. Yapacağı bu çalışmadan sonra sizin tüm müracaatlarınızı yapacak. SGK'ya sizin tüm dilekçelerinizi verecek. Sizin tüm formlarınızı dolduracak. Bakın emeklilik ne dedik? Çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve işi bilenle, uzmanla yapmak zorundasınız. Yanlış bir dilekçe yazarsanız, formda, bu emeklilik formlarında yanlış bir yere işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için sadece 120 euroya bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Hanımlara ayrıca bir indirim var. Ne dedik? Hanımlar bu işten daha çok yararlansın. Hanımlar şunu yapacaklar.
Eşiyle beraber eğer danışmanlık alırsa hanımlara %50 indirim var. Ne demek bu? Hanımlar eğer eşiyle alırsa iki kişi toplamda 180 euro ödeyecek. Normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama hanımlar eşleriyle beraber alırsa 180 euro ödeyecek. Sadece 180 euro. Yani değerli izleyicilerimiz, bu kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa 120 euro ödeyecek. Bakın bu büyük fırsat kısa bir süre sonra bitecek. Fiyatlar artacak. Şimdi Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Avusturya, Belçika, Suudi Arabistan, Katar, Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Afrika ülkeleri, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desen 2-3 bin dolar, 2-3 bin eurodan aşağıya para harcamaz. Sadece 120 euroya yattığın yerden telefonunu eline alacaksın. Ekranın altında görmüş olduğun bu telefon numarasına ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksın ve sana randevu verilecek. Randevu günü Özgür Bey'le görüşeceksin ve işlemlerini başlatacaksın. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bu büyük fırsattan yararlandı. Emekli maaşları bağlandı. Emekli maaşlarını almaya başladılar. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşlarına kavuşacaklar. Ve sadece 120 euroya ek hiçbir ücret yok. Sonradan herhangi bir şekilde hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. YouTube'da, sosyal medyada görüyorum arkadaşlar. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti adı altında vatandaştan para alıyorlar. Sakın ola ki paranızı falan bunlara kaptırmayın. Birileri var, yok avukatmış, yok bilmem ne sosyal güvenlik uzmanıymış. Biz 3-4 bin euroya, 2 bin euroya bu işi yapıyoruz, sizi emekli ediyoruz falan diyorlar. Sakın ola ki gidip paranızı falan bunlara kaptırmayın. 2000 euro, 3000 euro alanlar var. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel kısa bir süreliğine geçerli. Artık düşünme vakti yok. Artık kapı kapı gezme vakti yok. Artık paranızı kimseye kaptırmayacaksınız. Bu konuyla ilgili pek çok vatandaşımız mağdur edildi. Bu konuyla ilgili geçmişte pek çok vatandaşımızın parası gitti. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan bazı televizyon kanallarına çıkıp sizi şöyle emekli ederiz, böyle emekli ederiz diye yayınlar yapıyorlar. Aman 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 diyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme vakti değil. Artık kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için, çoluk çocuğunuzun geleceği için adım atma zamanı. Gençler size söylüyorum bakın. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Herkes bu büyük fırsattan yararlanabilir. Gençler eşiniz için, Anneniz için, babanız için mutlaka danışmanlık alın. Onlara bu danışmanlığı hediye edin. Yine ileri yaşlarda olan değerli büyüklerimize de şunu söylüyorum. Çocuklarınız için bu danışmanlıktan mutlaka istifade edin. Dünyanın bin bir türlü hali var. Birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşükmüş falan. Arkadaşlar hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Örneğin 7 bin lira, 8 bin lira emekli maaşı alıyorsun. Her ay bankaya hesabına yatıyor. Bir yılın sonunda Türkiye'ye gidiyorsun. İzin zamanı. Hesapta 100 bin lira civarında para var. Kötü para mı? Az para mı? İznini yap. Al paranı ye, iç, gez, dolaş. Çoluk çocuğunla tatilini yap. Cebine paranı koy. Kimseye de bir ihtiyacın yok. 100 bin lira. Şimdi birileri beğenmiyor. Ya diyorum bak, Almanya'da emekli maaşları yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hollanda'da yüksek mi? Nerede yüksek? Ama ölene kadar garanti ölüyorsun, çoluk çocuğuna kalıyor. Doktora gitme imkanına sahip oluyorsun. Ya daha ne olsun yani? Onun için yapacağınız tek bir şey var. Önce kanalımızın abonesi oluyorsunuz. Yani videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Bu kadar ücretsiz bir şekilde. Sonra da aşağıdaki telefon numarasını kaydedip hemen WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı ben ve eşim için ya da ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.